Nasıl ihanet ettiğini mi konuşacağız Engin?
Sıla, planlarını başarıyla uygulamaya koyarken hiç beklemedikleri bir yerden darbe alırlar. Sinem, her şey yolunda gidiyor gibi görünürken Metin'in karısına karşı açılmaya başlaması ve yaşadığı tüm acıların arkasında Mukadder'in olduğunu itiraf etmesi, Sinem'in yıllardır bastırdığı karanlık anıları yeniden gün yüzüne çıkarır. Yediği dayaklar, gördüğü işkenceler ve kızının babasız büyümesinin ağırlığı, Sinem'i geri dönüşü olmayan bir noktaya sürükler. Öfkesine yenilen Sinem, Mukadder'i öldürmeye kararlıdır. Ancak onu durduran kişi yine Sıla olur. Soğukkanlılığını koruyarak Sinem'i sakinleştirir ve onu doğru yola çeker. Böylece üçlü, Sıla, Metin ve Sinem, aralarındaki bağları güçlendirip kararlı bir şekilde yollarına devam eder. Bu sırada Cihan, olan bitenden habersizdir. Aşk hayatında zaten büyük fırtınalarla boğuşurken öğrendiği gerçeklerle birlikte tamamen yıkılır. Ne yazık ki Mukadder ve Beyza hala cezalarını çekmemiştir. Ama Mukadder için çember her geçen gün daralmaktadır. Henüz sona gelinmemiş olabilir ama adım adım yaklaşıldığı kesin.